Sevdiğim zülfün bozulmuş, bozulmuş. Sevdiğim zülfün bozulmuş, bozulmuş. İnciye mercan dizilmiş, dizilmiş. Alnıma böyle yazılmış, yazılmış. Hasret kalemi, kalemi, kalemi.
Çalış ulan, çalış.
Buyur abi.
Hasret kalemi, kalemi, kalemi.
Ulan kaç kere söyleyeceğim şuna karbonat koyma diye.
Koymadım abi.
Al lan al.
İşte koğuşun burası. Arkadaşlarınla iyi geçineceksin. Avlu sabah 7'de açılır, akşam kapanır. Gardiyanlara karşı gelmeyeceksin. Bir olaya karışırsan hücre cezası yersin. Hadi Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın. Ben Seyfi.
Memnun oldum. Ben de Ömer.
Ulan ben de düşünüp duruyorum nereden tanıyorum diye. Sen Ömer Tekiner'sin değil mi? Gazetede resmin çok fiyakalıydı be. Vay anasını. Sosyete çocuğu geldi aramıza beyler.
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle?
Sana mı soracağım lan nasıl konuşacağımı zırtapoz?
Hadi beyler uzatmayın.
Uzasın. Uzasın ki keselim. Değil mi lan Frigo?
Bulaşma bu adama, beladır.
Buyurun avukat bey. Şöyle buyurun, rahat oturun.
Sağ olun.
Size telefonda da biraz durumdan bahsetmiştim. Oğlumdan yıllarca ayrı yaşadım avukat bey. Varlığımdan bile habersizdi. Ahmet iki adım ötede yaşıyor. Oğlum deyip bağrıma basamıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı artık.
Tahmin edebiliyorum.
Üvey babası görüştürmüyor beni evladımla. Buna hakkı var mıdır? Ne yapmam gerekir avukat bey?
Önce velayet davası açmamız gerekiyor Cemil Bey.
Bana başka seçenek bırakmadılar. Madem engel oluyorlar çocuğumu görmeme, ben de kanuni yollara başvururum.
Hı hı.
Hemen dava açmak istiyorum.
Açalım.
Bir dilim börek daha ister misin Aslı'cığım?
İsterim vallahi, nefis olmuş.
Ben de isterim anne.
Öyle mi?
Al o zaman dayıcığım.
Salih bir ağzını silver Ahmet'in.
Ne güzelmiş kalabalık sofrada olmak.
Sen daha dur, bu ne ki? Hısım akraba dolursun görürsün o zaman. <laughs>
Söz kesmeyeceğiz mi oğlum?
Annem söz kesmeyeceğiz mi diyor.
Madem kimin kimsen yok, sözü burada yaparız değil mi kızım?
Hı hı. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Feride hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Duydun mu? Yılmazlar yakında sözleniyor.
İkinizi de tebrik ederim.
Sağ ol. Ömer'den haber var mı?
Feride ne oldu?
Ömer'i hapse yolladılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.